Şimdi arkadaşlar metinde kazandıkları anlamlara göre cümleler üzerinde duracağız sizlerle. Bu konu kapsamında oldukça alt başlığımız var. 17-18 civarı alt başlığımız var ki bazı kaynaklarda bunlar daha fazla olabiliyor. Ancak bu konunun çok daha önemli olduğunu söylemeliyim. Çoğu yoruma dayalı olsa bile özellikle test sorularını çözerken izleyeceğimiz bazı yöntemler bizi oldukça sonuca yaklaştıracak diye düşünüyorum. Bunların ilk alt başlığı aynı veya yakın anlamlı cümleler olacak. Bir diyelim. Aynı ya da yakın anlamlı cümleler. Ve zaten buradaki alt başlıklar içerisindeki en önemli kısım burası sayılır arkadaşlar. Çünkü bu başlıktan yığınla soru gelmektedir. Gerek 9. sınıflarda gerekse bundan sonraki bütün ÖSYM sınavlarında buradan soru beklenir, gelir ve gene gelecektir arkadaşlar. Burada kastettiğimiz şey şudur. Burada sözcük sayıları farklı ve kelimeleri değişik olan iki cümlenin anlamının aynı doğrultuda olması demektir. Tekrar söylüyorum. Sözcük sayıları farklı ve sözcükleri değişik olan iki cümlenin anlamının aynı doğrultuda olmasıdır. Yani bir paralellik var. İki cümle var. Aynı şeyi ifade edecek, aynı şeyi anlatacak ama farklı kelimelerle anlatacaktır. Burada hiçbir şekilde konu ve ana düşünce değişmez ancak kelimeler, kelime sayıları vesaire değişir. Bunları şöyle not biçiminde yazalım. Konu dedik ve ana düşünce. Bunlar stabildir, değişmez. Ancak diğer taraftan kelimeler, kelime sayıları veya işte ifadeler değişebilir. Bunlar değişkendir. Anlatmaya çalıştığımız şey şu, direkt örnek üzerinden gidersek arkadaşlar. Bir cümle yazalım. <clears throat> Bu roman konusu ve anlatımıyla güncelliğini koruyor diyorum. Diğer taraftan başka bir cümle bunun karşılığı diyebileceğimiz ve yakın anlamlısı diyebileceğimiz roman değil eser diyebiliriz. Birebir karşılamasa bile zaten burada yakın diye ifade ettiğimiz için eser ve roman çok uzak anlamlı ilişki değil, zaten yakın ilişkilerdir. Bu eser diyorum. Biçim ve öz yönünden Hala genç diyorum. Bu ifadeye baktığımız zaman aslında hemen hemen aynı şeyi anlatıyoruz ama farklı ifadelerle. Ne gibi? Bu tür sorularda veya konularda arkadaşlar kavramları örtüştürmeye çalışın. Burası roman kelimesi eser ile örtüştürülebilir. Konu kelimesi öz ile örtüşür iken anlatım kelimesi biçim ile örtüştürülebiliyor. Diğer taraftan güncelliğini koruması ile aşağıda halen genç olması arasında zaten bir paralellik vardır. Yani anlatmaya çalıştığımız şey şu. Buradaki soru kalıbı şöyle gelir. Der ki bize ilk önce bir tane örnek cümle verir. Şurada şu misal mesela ve daha sonra der ki yukarıdaki cümleye anlamca en yakın cümle hangisidir biçimde bir soru kalıbı. Bakın anlamca en yakın diye soruyor. En yakın demesi soruyu zorlaştırır çünkü demek ki yakın olan başka birkaç cümle daha var ve bunlar arasında biz en yakını seçmek durumunda kalıyoruz ki bu soruyu daha çok zorlaştırır. Bir örnek daha yazabiliriz. Biraz daha uzun da olabilir, fark etmez. Örneğin toplumsal sorunları ele aldığı bu yapıtında yazar sade ve açık bir dil kullanıyor. Oldukça uzun bir cümle. Şimdi bunun en yakın anlamlısını oluşturmaya çalışalım. Bunu yaparken kelimelerin özellikle eş anlamlı veya yakın anlamlı sözcükleri seçilir ve onlarla cümle oluşturulur. Teker teker de gidebiliriz. Ve hatta şunu düşünmek lazım. Örneğin şuradaki ifadeyi alıp başa da alabiliriz. Nasıl? Onu yapalım. Cümleyi bu şekilde kuralım. Diyelim ki sade kelimesi mesela bunu en iyi karşılayan yalın kelimesi olur. Bakın yalın ve anlaşılır açık yerine bunu seçtim. Bir üslupla kaleme aldığı yapıt değil eser diyebiliriz, roman diyebiliriz. Bu romanında yazar demeyeceğim, sanatçı diyorum mesela arkadaşlar. Sanatçı toplumsal sorunu en iyi karşılayacak olan kelimeler sosyal problemler olur. Toplumsal sosyal kelimesinin eş anlamı zaten benzer bir şekilde sorun kelimesinin de eş anlamı problem olacak zaten. Sanatçı sosyal problemleri işliyor veya ele alıyor. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar en yakın anlamlı cümleyi kurmuş olduk. 4 tane seçenek doğru cevap dışında vardır ve arkadaşlar onları elemek durumundayız. Bunu yaparken dediğim gibi hangi seçenekte Yakın anlamlı kelime daha sık ve daha fazla kullanılmışsa doğru cevap kuşkusuz o olacaktır. Çok daha fazla örnek verme şansımız var. Ben bir tane sadece yazmadan söyleyeyim. Diyor ki Fransız şair André Gide, kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret edemeyen insan yeni okyanuslar keşfedemez. Biraz mecazi bir anlam taşıyan cümle bu. Burada anlatmaya çalıştığı şey şu olur. Kıyıyı gözden kaybetmek cesareti risk kelimesini ön plana çıkarır. O zaman derim ki hayatta riskleri göze alamayan bir kişi başarılı olamaz biçiminde düşünebiliriz. Ya da başka bir ifade diyorum ki sevgi sadakatle taçlaşmadıkça ömrü kızgın çöllerdeki bir damla yaş kadardır demiş başka bir sanatçı ve güzel de bir söz, mecazi anlam taşıyan bir sözdür. Burada şu vurgusu vardır zaten. O zaman bir sevgide sadakat yoksa bu sevgi uzun ömürlü olamaz biçimde düşünebiliriz arkadaşlar. Konu önemli bir konudur. Soru kalıbı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Anlamca en yakın cümleyi kurmamızı ister, bulmamızı ister bizden. Ve birçok sınavda burada mutlaka soru görürüz. Bunları çözerken tekrar söylüyorum, kavramları, kelimeleri örtüştürme yoluna gidin. Çok rahat sonuca gideriz diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar aynı veya yakın anlamlı cümleleri görmüş olduk. Bunu daha çok önemsemenizi öneririm. Tanımı gerekirse birkaç kere dinleyin, dinleyin ve sık sık soru çözün. Bunu yaparsak çok daha net olacak konu diye düşünüyorum.